Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Bugün de gün önüne çıkan haberleri sizlere aktaracağız. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi sizden bir ricamız olacak. Henüz aranızda kanalımıza abone olmayanları burada görüyorum. Sizden ricam arkadaşlar, kanalımıza abone değilsiniz. Videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza rahatlıkla abone olabilirsiniz ve beğenmeyi de ihmal etmezseniz sevinirim. Herkes yorum kısmına da Meral abla yazsın, Meral Danış Beştaş yazsın. Çünkü video geldiği zaman niye bunu söylediğimi çok iyi anlayacaksınız. Mecliste hareketli dakikalar var arkadaşlar. Dilerseniz ilk önce yazılı haberlerimizin gün önüne çıkan birkaç haber var. Onları sizlere aktaracağız. Sonrasında videolarımızı da sizlere paylaşacağız. Hiçbir yere ayrılmayın, sıkılmayın. Kesinlikle sonuna kadar bu programı izlemenizi izliyorum ve tavsiye ediyorum. Hazırsanız başlayacağız sevgili rejim. Facebook'tan da başlatır mısın? Evet arkadaşlar, önemli gelişmeler var dedik. Yerel seçime adım adım yerel seçimlere doğru gitmeye başladık. Yerel seçimlerle ilgili çok konuşulan iddialar var, kulis bilgileri var biliyorsunuz. Daha önce işte Barış arkadaşım bazı iddiası vardı. Sayın Ahmet Türk'ün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olacağına yönelik açıklamalar vardı. Bugün Ahmet Türk'ün nerede aday olacakla ilgili bazı haberler var. Ve Selahattin Demirtaş'la ilgili de bir haberimiz var. Onu da sizlere aktaracağım. Dilerseniz Ahmet Türk haberinden başlayalım sevgili dostlar. Mardin'de 2014 yılında büyükşehir olmasıyla birlikte bağımsız aday olan ve kentin ilk Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Ahmet Türk 2016 yılında yerine kayyum atanarak görevinden uzaklaştırılmıştı. Bir süre tutuklu kalan Ahmet Türk daha sonra serbest bırakılmış. 2019 yerel seçimlerde <clears throat> bir kez daha Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmişti. Ahmet Türk'ün yerine bir kez daha kayyum atanmış ve yine de görevden alınmıştı. Şimdi Medyascope'tan Ferit Aslan haberi bu sevgili dostlar. Ankara'da bulunan Türk'ün Mardin Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adaylığını açıklayacağını ve kısa zamanda başvurusunu yapacağı söyleniyor. Yani Mardin Büyükşehir Belediyesi için Ahmet Türk'ün düşündüğünü sizlere aktaralım. Keşke İstanbul olsaydı. İstanbul olmasını daha çok istiyordum. Ama Medyascope'tan Ferit Aslan haberine göre daha tam net bir şey değil. İşte Ahmet Türk'ün şu anda Ankara'da olduğu ve Mardin Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adaylığını açıklayacağını aktarmışsa sevgili dostlar. Hayırlı olsun diyelim. Ahmet Türk yoldaşımıza, ağabeyimize, Kali Ahmet'e hayırlı olsun diyelim.
Bir diğer haberimiz sevgili dostlar, uzun süredir siyasi mesaj paylaşmayan Selahattin Demirtaş'la ilgili onu da sizlere paylaşalım. Evet, yani biliyorsunuz 31 Mayıs tarihinden bu yana aktif siyaseti bıraktığını açıklamıştı HDP'nin eski eş genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş'la ilgili yeni bir iddia var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Evet. Ne bu iddia, onu da paylaşalım. Arkadaşlar Selahattin Demirtaş diyor ki seçimde cezaevinde de olursak tavrımız belli diyor. Seçim tarihinde cezaevinde olmaları halinde tavırlarının belli olacağını söyleyen Demirtaş zaten partisinin tavrı da ona göre şekilleneceği öngörülüyor. Demirtaş'ın DEM Parti'nin beklenti ve taleplerine dikkat almayan kim olursa olsun kaybeder açıklamasından da bulunduğu söyleniliyor ve şunu ekliyor. Diyor ki halk ve parti ihtiyaç duyarsa devreye girecek. Yani Selahattin Demirtaş'ın tekrardan devreye gireceği söyleniliyor. Kendisinden elbette partisinden ayrı bağımsız hareket etmeyeceğini, DEM Parti'nin kararını netleştirmeden önce cezaevindeki tüm DEM Partilerin görüşünü alacağını belirten Demirtaş'ın şimdilik gelişmeleri takip ettiği, halkın ve DEM Parti'nin ihtiyaç duyması halinde devreye gireceği de söylenildi. Öğrenilmiş sevgili dostlar. Bu önemli bir gelişme. Evet, önemli bir gelişme. Olması gereken de bu zaten. Olması gereken de bu. Sayın Selahattin Demirtaş'ın yine aynı olduğu gibi aktif bir siyaset yürütmesi. Çünkü gerçekten Selahattin Demirtaş'ın yapmış olduğu siyaset Türkiye'de hiç kimse tarafından yapılmayan bir siyaset. Ben bu şekil yorumluyorum. Hani şimdi Özgür Özel geldi, işte şişiriyorlar, övüyorlar, bitiriyorlar. Arkadaşlar Özgür Özel zaten CHP'de grup başkan vekilliği yapan bir isimdi. Yıllardır o da CHP'de. Yani benim için Özgür Özel gelmiş, Meral Akşener gelmiş, bilmem kim gelmiş falan gelmiş, hiçbir şey değişmiyor. Tek gerçek ana muhalefet lideri o da Sayın Selahattin Demirtaş'tır. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın öngörüleri ve hamleleri zamanında gördük. Ne kadar etkisinde olduğunu da gördük. Hatırlarsanız Sayın Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ 7 Haziran 2015 yılında büyük bir başarı yakalamışlardı. O başarı da %13.5 gibi bir oy alıp %10 barajını devirmişlerdi. Barajları yok etmişlerdi. Sonrasında biliyorsunuz kayyumlarına tutun, gözaltılardan tutun cezaevine kadar bir serüven yaşandı. Elbette o zaman HDP'nin oyu düştü. Şimdi de 2019 yerel seçimlerde de Selahattin Demirtaş'ın, bakın arkadaşlar, tek bir açıklaması, bak tek bir açıklaması bitti bitti. Gerekirse bağrınıza taş basın, gidin oy kullanın bu söyleminden sonra AKP'ye kaybettirdi mi? Elbette büyük oranda kaybettirdi ve CHP'nin rüyasında göremeyeceği belediyeleri Selahattin Demirtaş ve HDP sayesinde kazandığına şahit olduk. Selahattin Demirtaş bu açıdan çok önemli bir siyasetçi olduğunu tekrardan vurgulayalım. Aktif siyasette sadece yerel seçimleri beklememek lazım. Bir an önce de almış olduğu aktif siyaseti bırakıyorum kararından da vazgeçmesi gerektiğine inanıyorum. Bir an önce.
Tekrardan aktif siyasete dönmesini ümit ediyoruz. Beklentimiz bu yönde olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, ilginç şeyler yaşanıyor. Çok çok ilginç şeyler yaşanıyor. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Diyarbakır kayyumu Kürtlerin değeri, hepimizin onuru, atamız, dedemiz dediğimiz Şeyh Said ismini bir bulvarın ismine verecekti. Bir bulvara verecekti ismini. Bu tartışma bayağı büyüdü. Bütün muhalefetten tutun iktidara kadar herkes, milliyetçilere kadar herkes Şeyh Said ve Kürtlere karşı birleştirdiğine an be an şahit olduk. Bugün daha önce AKP'de bakanlık yapmış olan bir isim, Kültür ve Turizm eski bakan Ertuğrul Günay, Şeyh Said ismi üzerinde yapılan tartışma hakkında bir açıklamada bulunmuş. Diyor ki ben hayret ettim diyor. İktidar MHP kuşatması altındayken bir kayyum nasıl bu ismi verdi? Onu bu ismi vermekle verenlere sormak gerekiyor açıklamasında bulunmuş. Burada çok şey yapıyor. Yani kendileri de biliyor. İktidarın MHP'nin kuşatması altında olduğunu üstüne basa basa söylüyor. Yani AKP'de bir bakanlık yapmış bir isim ve kayyumlara da karşı olduğunu da dile getiriyor. Şunu söylüyor kayyumlara karşı, diyor ki belediyelere kayyum atamasını doğru bulmadığını yıllardan beri de dile getirerek halkın seçtiği insanlar gerçekten objektif bir yargı kararı olmadıkça siyasi kastlara göreden alınmamalıdır. Seçimlerden sonra devam edeceği temenni ediyorum. Cumhuriyet'in 100. yılında doldurdu. Demokrasi 25 yıldır düşe kalka yoluna devam ediyor. Artık halkın seçtiği insanlara saygı göstermeyi hepimiz öğrenmeliyiz diyor. Şaşırdım ben. AKP sonuçta AKP'li arkadaşlar. Eski bakan Ertuğrul Günay eski bir bakan. Yani kayyumlarla ilgili bu tavrı, Şeyh Said'le ilgili açıklaması gerçekten ilginç geliyor bana. Size de ilginç gelmiyor mu? İlginç geliyor. Hadi bakalım hayırlısı <laughs> diyelim. Şimdi arkadaşlar yerel seçimler dedik. DEM Parti ne yapacak, ne edecek? Onu da bir konuşalım. Bugün DEM Parti Eş Genel Başkanı Sayın Tuncer Bakırhan İzmir Kongresi'nde konuştu. Ve ittifaklarla ilgili de konuştu. Güç birliğine açığız diyor. Peki bu güç birliği kimler? Onu da netlik kazandıralım. Evet, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi İzmir İl Örgütü 3. Olağanüstü Kongresi'nde konuşan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ittifaklar ilişkine yönelik açıklamalarda bulundu. Bakırhan, Kürt sorunu bir inkar sorunudur. Kürtlerin dilini ve kültürü vardır. Kürt sorunu çözülmediği sürece yoksulluk ve işsizlik de çözüm bulmayacaktır. Bugüne kadar Kürtlerin ana dili konuşmasına, kimliklerine kavuşmasını diye bu ülke 800 milyar dolar yakın para harcadığını da dile getiriyor. Ve ittifaklarla ilgili de şunu net bir şekilde söylüyor. Diyor ki güç birliğine açığız. Yani işte talandır, hırsızlıktır, Bunlara bulaşmayan herkese açık olduğunu, özgürlükçü, çevreyi ranta açmayan, evrensel insan haklarına inanan toplumsal kesimlerle güç birliğine açığız açıklamasında bulundu. Bu güç birliğine rica ediyorum. Katılırsın katılmam biliyorum. Lütfen bu güç birliğine Türkiye İşçi Partisi'ni dahil etmeyin. İsterseniz gidin AKP ile yapın, MHP ile yapın ama kiminle yapın yapın. Sizden <laughs> rica ediyorum. Türkiye İşçi Partisi bizden uzak dursun. Bilmiyorum, bu genel seçimden sonra onlardan bir soğudum, öyle böyle değil. Bir de bir il başkanları vardı. Antalya il başkanları Yunus diye, soy ismini bilmiyorum. Hakaretvari paylaşımlar yani. Bizim sayemizde mecliste temsil ediliyorlar. Maalesef DEM Partisi'ne ve Yeşil Sol Parti'ye ağza alınmayacak hakaretler, bir de üstten bakmalar şahit olduğumuz için büyük ihtimalle ondan dolayı soğuduk. Üstüne basa basa söylüyorum, lütfen rica ediyorum DEM Parti yöneticilerden, lütfen Türkiye İşçi Partisi'nden uzak dur. Kapınızın önünden bile geçmesin. Emin olun ki bak benim kapı komşularım, kapı komşudaki aramızda 10-15 metre var. Ben önünden geçtiğim zaman o tarafa bakmıyorum. O kadar bilmiyorum. İçime şey girmiş, bakmıyorum. Yani Türkiye İşçi Partisi'ni gördüğüm zaman ister istemez sinirleniyorum. Yani bana katılır mısın? Katılır. Arkadaşlar haksız mıyım? Katılmasınlar. Onlar kendi başlarına göre ittifak mı yapıyorlar, belediye mi kazanıyorlar, İstanbul'u mu alıyorlar, nereye alıyorlarsa alsınlar. Umurumda değil. Yeter ki biz Kürt özgürlük mücadelesinden uzak kalsınlar. Uzak kalsınlar. Evet, bir haberimiz daha var arkadaşlar. Video gelecek, bir yere ayrılmayın. Bir yere ayrılmayın, onu söyleyeyim. Arkadaşlar İbrahim Özkan ve 5 İYİ Partili İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyeliğinden istifa ettiğini açıklamışlar. Evet. İYİ Parti İBB Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan sosyal medya hesabında 5 belediye üyesiyle beraber istifa ettiğini duyurmuş. Yani İYİ Parti de bitiyor arkadaşlar. Zaten ben ilk günden beri söylüyorum. İYİ Parti'nin bir tabanı yok. İYİ Parti'ye oy verenler tepki oyları. Yani MHP'den rahatsız olanlar, AKP'den rahatsız olanlar, CHP'den rahatsız olanlar, bunlar İYİ Parti'ye oy verdiler. İYİ Parti'nin oluşan bir tabanı yok. Bir tabanı yok. Yani İYİ Parti'nin tabanı toplasan %1, %2 gibi bir tabanı, o da il örgütleri sonuçta 81 ilde il örgütleri olduğu için bu da gayet normal bir şeydir diye düşünüyorum. Yani %1 gibi bir oylar olduğunu düşünüyorum ve İYİ Parti'nin çöküşünü, tarih olmasını hep beraber izleyeceğiz. Bakın hep beraber bunu izleyeceğiz, göreceğiz. Çünkü Meral Akşener masadan ayrılırken şunu söylemişti, şu sözünü asla unutmuyorum. Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız. Bu seçimden sonra Meral Akşener'in partisi artık bir tabela partisi olma yolunda gidecek. İYİ Parti de bitmiş olacak. Şimdi kıymetli dostlarımız, sevgili dostlarımız, özellikle Facebook'tan bizi izleyenler, biz maalesef Facebook'ta bazı sıkıntılar olduğu için videoları burada veremiyoruz. Videolarımızı YouTube Duruş Haber sayfasına vereceğiz. Hepinizi Duruş Haber'in YouTube sayfasına bekliyoruz. Sevgili izleyiciler, Facebook'taki yayınımızı da sonlandır. Sadece YouTube'da yayınımız devam etsin.
Videomuz da hazırsa videomuzu da hazırla sevgili reji, onu da hemen verelim ekrana, paylaşalım.
Gotinên Seydayê Cegerxwîn wêjêne zimanê xwe ey xwendewan, nebûye millet hîç kesek bê ziman. Zimanê me xweş û xweş û ciwan, eger baş bizanî tu nakî ziyan.
Sayın milletvekili, Sayın milletvekili, Sayın milletvekili,
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri.
Çi Kurmanc, çi Zaza, çi Soran, çi Goran. Em tevahî Kurd in, zimanê me Kurdî ye, Kurdî xeta me ya sor e. Ez dubare girtîgehan û dayikan rêzdarî silav dikim. Spas.
Sayın milletvekilleri,
Tercüman kadrosu istedik. Alın size tercüman.
Sayın milletvekilleri, anayasamızın 3. maddesine göre devletimizin resmi dili Türkçedir. Genel kurulda konuşma yapan hatiplerin bu hususa dikkat etmelerini rica ediyorum.
Siz de ifade ettiniz, genel kurulda konuşma dilimiz Türkçedir. O sebeple her seferinde ikaz edilmesine rağmen, grup başkan vekillerinin itirazına rağmen bunun tekrar ediyor olması toplumda bir rahatsızlık yaratmak için bilinçli olarak yapılıyor.
Öncelikle kime selam gönderip göndermeyeceğimizi Sayın Zengin'e sormayacağız. Hapishaneler bizim Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından rehin tutulan arkadaşlarımızla dolu. Birkaçının adını söyleyeyim. Sevgili Leyla Güven, sevgili Ayla Akatata, Sebahat Tuncel, Selahattin Demirtaş, Gültan Kışanak, Mukaddes Kubilay, Dilek Hatipoğlu, Zeynep Karaman, Zeynep Oduncu ve daha yüzlerce arkadaşımız hapishanelerde. Buradan bütün grubumuz adına hepsine kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve onlarla gurur duyuyoruz. Diğeri Sayın Başkan, kadın meselesine dair, yani ben olsam özeleştirel yaklaşırdım. Bu parlamentodaki vekilleri buradan alıp
Buyurun Sayın Beştaş.
parlamentodan vekilleri alıp cezaevine kapatan iktidarın biraz mahcup olması gerekirdi asgari düzeyde. Sayın Başkan, diğeri kesin değil ama tahminlerimizce, yaptığımız hesaplarımıza göre asla bir ayrıştırma için değil, bütün partilerin totalinde, bütün hepimizin içinde ortalama 124 Kürt milletvekili var. 600 milletvekiliyiz. Şimdi bunu bugün bir kez daha acı bir şekilde gördüm ki Kürtçe'ye tahammülsüzlük ve alerji sadece iktidara mahsus değilmiş. Muhalefetiyle, iktidarıyla herkes bu alerjide ortaklaşıyor. İşte bu da tam da iktidarın çizdiği çerçevedir. Sayın Başkan, ben hiç hukuka falan girmeyeceğim. Bir kere biz ana dilinde eğitimi savunan bir partiyiz. Bunu böyle gizli saklı utangaçla söylemiyoruz. Bu temel bir
Buyurun Sayın Beştaş.
Taraf olduğu ulusal üstü sözleşmelerde de haktır. Mevcut anayasayı da bir darbe anayasası olarak görüyoruz ama uyuyoruz. Uymayanların söz kurma hakkı yoktur. Bu iki. Üçüncüsü, bir kere üçüncü madde falan tartışması yok burada. Dil hakkı her türlü anayasa ve yasanın üstündedir. Şu anda bize oy veren milyonlarca yurttaş, milyonlarca yurttaş kendi ana dilinde bir cümle duymak istiyor ya. Siz hiç burada bizim 1 saat, 10 dakika, 20 dakika Kürtçe konuştuğumuzu gördünüz mü? Bir selamlama, bir şiir, bir şarkı sözü sadece seçmenlerin anlayabileceği bir dilde hitap etmektir derdimiz. Yoksa biz anayasanın bütün kurallarına uyması gerektiğini en çok hatırlatan partilerin başındayız. Ve şunu söyleyeyim,
Tamamlayın Sayın Beştaş.
oy verenler vekillerinden kendi dillerini duymak isterler ya. Ana dil hakkı hiçbir yasaya sığamaz. Ana dil hakkı hiçbir yasaya sığmayacak kadar kutsal bir haktır. Herkes gibi bizim de farklı kimliklerdeyiz. Dilimiz kimliğimizdir. Kürtçe bizim kimliğimizdir. Ve burada Türkçe konuşmayı da reddetmiyoruz. Resmi dil olduğu için konuşmaya tabii ki devam edeceğiz. Ama şu tahammülü de gösterin. Anlamanızı beklemiyorum. Hiç herkes kastediyorum ama saygı duyun. Üç cümlemize alerji göstermeyin. Biz inciniyoruz. Sadece biz değil, milyonlarca yurttaş inciniyor. Bunu durdurun ki herkesin dili kimliğidir, bizimki de öyledir. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar AKP'ler de bu arada kürsüye geliyor. Kürsüyü işgal ediyorlar. Yani ben dil konusunda bu arada videoda gelsin.
Sayın Zengin lütfen yerinize. Sayın Zengin lütfen. Sayın Zengin lütfen.
Yine zengin durmuyor.
Sayın Zengin.
Arkadaşlar tek bir iki cümle ben de söylemek istiyorum. Yani söz konusu Kürtçe olduğu zaman meclis başkan vekilini görüyorsunuz değil mi? Meclis başkan. Ya üç cümleye tahammül edemiyorlar ya. Kürdün Kürtçe konuşmasına tahammül edemiyorlar. Üç cümle, üç cümle. Hemen böyle yüzleri bilmiyorum sanki bir düşmana bakış gibi bakıyorlar ya. Hem AKP grubundan hem CHP grubundan hem İYİ Partisi hem zıkkımı hem zıkkımı kökü hepsi bir arada. Bunun A'sı B'si yok. Yani Kürtçe iki cümle kullanıldığı zaman, konuşulduğu zaman maalesef böyle hemen birden parlıyorlar. Emin olun ki vekiller orada Arapça konuşsun, bir MHP'li çıksın AKP Arapça konuşsun. Hepsi bilmedikleri halde anlamadıkları da alkışlayacaklar. İngilizce konuşsun alkışlayacaklar. Ama Kürtçe iki cümle satır. Bir selamlama ya, bir selamlamaktan bile rahatsızlar ya.
Sonra vay efendim biz Kürtlerle Türkler kardeşiz, yüzyıllardır kardeşiz. Tamam kardeşsiniz. Sen çaba seslere. Senin kardeş dedi, senin dilini biliyor. Sen kardeş dediğin dilini bilmiyorsun. Kürtçe tahammül bile edemiyorsunuz. Bak mesela bu meclis başkan vekili CHP'li. Şu anda meclisi sunan, oturumu yöneten CHP'li. Kürtçe'de rahatsız oluyor. 2 saattir Kürtçe konuşuyor diye hemen müdahale ediyor. Hemen. Ya ne oluyor ya? Ülke mi bölündü? Yıllardır Kürt'ün dilini yasaklamadınız mı? Ve Kürt'ün dilini yasaklarken nelere mal olduğuna şahit olmadınız mı? Hala siz neyin peşindesiniz? Zimanê me rûmeta me ye. Kürtçe de konuştu, Türkçe de konuştu ama tahammül etmeniz lazım. Tahammül etmeniz.